Çağrı ergün de mi gidiyormuş?
Ha, kulisten izleyecekmiş.
Kulis ne lan?
Özel yerden.
Dur bir arayayım bakalım onu da. Bütün Beşiktaşlı dostlarımı arıyorum.
Yayında öyle dedi, bilmiyorum.
Tolu'yu da arayacağım amına koyayım. Onunla da iddiaya gireceğim. <laughs>
Alo.
Alo abim, nasılsın?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Yayındayım. Beşiktaş'ta arkadaşlarımla görüşüyorum.
Allah Allah.
Aynen. Sana şimdi chatle bir teklifimiz var.
Evet, dinliyorum.
Sen takımına güveniyor musun?
Hangisine?
<laughs> Beşiktaş'a.
Güveniyorum.
İddiaya var mısın?
Varım güzel dostum. Sana para mı lazım?
Yok, bana değil. Bizim chat'e lazım. Chat bütün Beşiktaşlı arkadaşlarımı aratıp onlardan işte forma, kapşonlu, eşofman altı.
Ya chat zaten amına koyayım, durumumuz ortada. Ya bir de niye Beşiktaş'a böyle bir yüklenme yapıyorsunuz ya?
Vallahi chat istiyor, ben bilmem abi.
Ya düşmüşken bir de Beşiktaşlara biz mi vuralım diyor bu chat ya.
<laughs> Vallahi chat istiyor. Bak az önce Cengiz Han Beller'le görüştüm.
Tamam.
Onunla 10 bin liralık şeye girdik.
Evet.
İşte GS Store, Fenerium, Kartal Yuvası falan fistan şeyine girdik. O kazanırsa ben onun izleyicisine bunu veriyorum.
Evet.
Ben kazanırsam o benim izleyicime veriyor. Sende de böyle bir şey yapalım mı?
Tamam. Yapalım güzel dostum. Nasıl bir şey yapalım? Söyle
Nasıl yapalım abi? Biz mesela 10 bin liralık anlaştık. 2,5 2,5 4 kişi seçtik.
Ya gel 11.000 lira olsun ya, gel yani. 11.250 olsun.
Abi amına koyayım, Beşiktaş yenerse ben 21 bin lira içerideyim amına koyayım.
Dostum nasıl bir şey istiyorsun? Söyle, ben sana yapacağım.
Abi biz kazanırsak sen bizim çete bir gönlünden kopan bir güzel hediye ver. Ben kazanırsam ben de gönlümden kopan bir şey vereyim.
Şimdi gönlümüzden kopmalı mı oynayalım?
<laughs> Gönlümüzden kopmalı oynayalım. Ben 10 bin lirayla doldurdum çünkü şeyi az önce.
Gönlümden kopmalı. Benim de gönlümden koptu mu öyle bir kopartıyorum ki. Yani bayağı bir yarısını kopartıyorum.
Senin aklında bir şey var mı?
Ya benim aklımda sembolik bir 200 liralık LoL RP.
Abonelik hediyesi mi yapsak seninle acaba?
Tabii League of Legends ZP kodu vardı benim aklımda.
Oo bak o da sarar. Ben sana diyorum ki bence abonelik hediyesine girelim seninle.
200 TL'lik ama 200 lira. O işe girelim, gel girelim.
Abi Pro Clubs vs çağır Pro Clubs.
Güzel olur değil mi? Hem bir de sağ cepten alır sol cebe bırakır gibi bir şey oluruz bir de.
<laughs> Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
İyi.
Bak sana çok net bir şey söylüyorum dostum.
<clears throat>
Gel iddiaya girelim. 10 bin liraya mı girdin herkesle? Gel benden 20 lira.
Abi ama herkesle girdim. Şimdi bak bir mesela
Ben kaybedersem, bizim takım kaybederse ben senin chatine 20 bin liralık Bynogame hediye kodu veriyorum.
ben kaybedersem
İşte bu.
Sen kaybedersen Şimdi tipine bir bakayım dur.
Abi senin chat büyük ihtimalle çekiliş mekiliş istemez. Ben gelip direkt abonelik hediye edeyim. Ne diyorsun?
Tamam ama çok da yüksek meblağda abonelik hediye etmem.
Kaç? Sen söyle. Sen söyle kaç?
Sen gönlünden ne kopuyorsun? Sen iki mi kopuyorduk? İki abonelik mi demiştin?
3 abonelik.
<laughs> Üç mü kopuyor amına koyayım? Gönlüm. O kocaman gönlünden üç tane kopuyor.
<laughs> Tamam. 5 çarpı 50 dediğimizde 250 dolar mı yapıyor? 250 dolar kaç TL oluyor şu an günümüz ekonomi?
Evet.
9000 lira. Tamam, 50 abonelik okey mi?
Sen mi göndereceksin 50 aboneliği?
Yok abi, ben niye yollayayım? Abi ben yollayacağım ya.
Oğlum ben sana diyorum 50 abonelik bilmiyorum ki kaç para yapıyor.
İşte 8700 YTL yapıyor.
Önemli olan kaç para yaptı. Tamam 50 abone gönder. Ben kaybedersem de senin chatine 20 bin liralık Bynogame hediye çeki vereyim ben abone.
Sen senin Bynogame sponsorluk şeyi mi yattı?
Yo, hediye çeki işte.
Ya benim yattı, ben onu da vereceğim çünkü toplamda tamam güzel.
Sponsorum değil.
Bu beraberlikte hiçbir şey yok o zaman.
İstiyorsan şöyle yapalım. Yani Bynogame sponsorum değil ki oğlum benim. İstiyorsan aboneliğe döndüreyim ben de, fark etmez.
Hiç fark etmez. Chat nasıl istiyorsa onların şeyi.
İstiyorsa chat'e forma gönderelim hani hediye.
Boş ver. Yo yo yo, biz forma istemiyoruz, yok. Forma istemiyoruz. Forma ile ilgili tüm iddiaları ben kaybediyorum çünkü.
O zaman formasına girelim ya.
Yok, forma yok abi. Tamam okey ya, 50 abonelik ya da senin dediğin.
Bir dakika bir dakika. Forma ver lan. Lan seni bak şimdi kalkarım. Gelirim oraya senin kafanı.
<laughs> Bir tanesi iPad Pro diyor ama bilmiyorum, ilgilenir misin?
Ebesenin ama iPad Pro.
<laughs>
Ne o, hakemlik mi yapacaksın amcık, iPad Pro vereyim. Yan hakem misin?
Abi okey, tamam, bence gayet okey. 50 abonelik ya da sen de istersen abonelik yollarsın. 50'ye 50 yaparsın. Ya da istersen de Bynogame hediye kartı yapıştırırsın.
Tamam. Ya nasıl istiyorsan bak, nasıl istiyorsan.
Aynen öyle. Aynen öyle.
İstiyorsan sana elektrikli scooter alayım amına koyayım yani lan.
Yok abi, elektrikli scooter'a gerek yok. Ben aldım zaten elektrikli scooter, Tesla aldım.
Aldın mı?
Elektrikli scooter'ım var.
İstiyorsan sana gel baştan aşağı ve 2'den üstün dizeyim amına.
Oo, LCY2 deyip geçme ha. Şu an Zara'dan pahalı.
Ha onu diyorum işte. Yenilenmiş yüzüyle.
Aynen öyle.
<laughs> Ben niye sürekli marka veriyorum ama diye.
Aynen öyle.
<laughs>
Okey abi. O zaman senle de anlaşıldı.
İstiyorsan da ben sana bak şöyle yapayım. İstiyorsan ben sana tat ketçapın kahvaltılık soslarından edin. <laughs>
Bu ne abi, adam bütün sponsorlukları saydı benim yayında ya. <laughs> Sen maça gidiyormuşsun yarın, doğru mu?
Evet evet.
Peki ne hissediyorsun harbiden? Ne hissediyorsun?
Vallahi ne hissediyorum?
Ya benim artık bir gitmem gerekiyordu, anladın mı? Şu takıma bir gideyim görüneyim yani. Onu hissediyordum.
Ha, takımı ben düzelteceğim diyorsun.
Gideyim enerji. Tabii tabii enerji olarak gideceğim. Benim gittiğim maçları da kaybetme ihtimali olmadı Beşiktaş'ın, öyle söyleyeyim sana.
Herkes onu diyor bak. Şey de aynısını dedi. Cengizhan da aynısını dedi. Şimdi sen de aynısını diyorsun. Vallahi bakalım. Kazanırsak çok iyi kazanacağız. Kaybedersek de yani hem puan kaybının verdiği üzüntü hem maddiyat anlamında gelen bir sıkıntı.
Yani bir şey söyleyeyim mi?
Çok kötü bir gün olacak benim için yani.
Kazanmayı çok... Tabii evet, zor bir maç. Sizin için de zor bir maç. BEŞİKTAŞ da Fenerbahçe arada bunu yapar yani. Bu tarifi hep uygular.
Abicim siz de hep bize yapıyorsunuz amına koyayım. Bir gün Galatasaray'a yaptığınızı görmedik şu tarifeyi.
İşte onu diyorum. Yo, Galatasaray'da yaparız ama şimdi Beşiktaş'ta
Ne zaman yaptın abi? Kendi kalene gol attın en son ya.
bak bizim birazcık ligden hani birazcık koptuk gibi ya şu anda.
Evet.
Sizin dünyanızda. İşte şu anda en tehlikeli Beşiktaş'la oynuyorsun aslında.
İşte biz ona denk gelemedik ya.
O yüzden birazcık da üzülüyorum hani. Yeneceğiz.
Oğlum 5-0'ı ligde mi attınız adamlara?
Üzücü olacak yani.
Bana ne 5-0 Süper Kupa'da attıysanız umurumda mı benim 5-0?
O ne demek ya abi? Süper Kupa'da attık işte.
Bize ligde lazım. Ligde siz ligde Galatasaray'a en son ne zaman puan kaybı yaşattınız ya?
Geçen sene.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bu konular istiyorsan Mourinho'nun numarasını vereyim.
2 sene önce.
Onu arayın. Kazanın maçı amına koyayım. Ama de ki çok önemli de bu maç. <laughs>
<laughs> Abi okey abi. Ben peki aklında bir skor tahmini var mı?
Hocam bu maç çok önemli de. Skor tahminini sana söyleyeyim.
Evet.
Kanka 3 tane atarız gibi ya. 3-1 gibi değil.
Ya yapma abi, gözünü seveyim ya.
Ne yapayım abi?
Yapma abi. Bir de 3 tane atarsanız ve yenilirsek yani çok kötü bir gün olur yani.
Çok kötü bir gün olur. Pazartesi günü müsait misin sen? Sana geleceğim.
Pazartesi harbi mi diyorsun?
Evet.
Yemin et.
Vallahi.
Müsaitiz abi. Ne zaman? Saat?
Pazartesi akşam
Oy, okey buyur abi, başımın üstünde yerin var.
bir uğrayayım, bir çayınızı içeyim.
Aynen öyle. Kal burada.
Gelememiştim. Geleceğim demiştim, gelememiştim. Anca gelebiliyorum.
Kal burada.
Kalamam da bir uğrayayım ya, göreyim kardeşlerim.
Ya yorgun yorgun mu yola çıkacaksın? Ne yapacaksın sonra?
Her oradan geçeceğim ya.
Niye gülüyorsun başımızın üstünde yerin var deyince? Oğlum sen manyak mısın? Gerizekalı. Ben abime öyle bir şey söyler miyim? Aptal. Orada şey Cengiz Han'ın fotoğrafını gördüm diye güldüm orada.
<laughs>
Zor misafir diyorlar abi.
Ha, yayın şekli diyorlar. Abi ben
Ha bir de benim evi görmedi ya chat, ondan da diyordur büyük ihtimalle.
Ya sen bilirsin, sen bilirsin.
Ama ayıp olur.
Sen gel istediğin gibi.
Evet, kontente gelmiyordum ben normalde biliyorsun kardeşim.
Ki kal da bu arada bence. Öyle yorgun argın gitme geri İstanbul'a. Sabah yola çıkarsın dinlenmiş bir şekilde.
Telefon tutuşa baksana.
Vallahi kalma işi yalan olabilir de her türlü uğrayacağım yani.
Sen bilirsin. Teklif var, ısrar yok abi sende.
Her türlü uğrayacağım. Evin bir eksiği varsa bana güzel kardeşim yaz.
Valla inanır mısın, evin hiçbir eksiği yok abi dostlardan başka. Ah lan.
Oo.
Ah lan. Ah. <laughs> Abim öpüyorum o zaman.
Ne? iPhone 16 Pro
İddiayı koyduk. Bakalım yarın iyi olan kazansın.
Kardeşim hepimizin hayırlısı olsun.
Aynen öyle.
Tatlı canlarımızı sıkmayalım. Bu bir spor.
Aynen öyle. Ben bu arada kredi çekeceğim gibi duruyor. Eğer biz kaybedersek. 3 kişiyle iddiaya girdim.
Sen bence daha fazla da iddiaya girme bence.
Yok yok. Hayır, daha fazla yok. Zaten chatten keserim ya büyük ihtimalle.
İyi.
Yapacak bir şey yok abi.
Ya chat'e 10.000 atacaktım mesela. Ondan keserim 10.000'i senin izleyici. Öyle ne soru işareti. Ara derken iyi amına koyayım. Onu Çağrı Ergün'ü ara. Cengizhan Beller'i ara. O her şey güzel. Ama para ödemeye gelince yok. Olmaz öyle. Bana giren hepinize girecek amına koyayım.
Sen bir de ne yap biliyor musun? Kupon garantilemeye başka birisini arayıp 5'liden
Sen rahat ol, ben BEŞİKTAŞ kazanıra MS1 atacağım yarın.
Beşiktaş'a oyna sen bir oradan kuponu bir garantile her ihtimale karşı.
<laughs> BEŞİKTAŞ kazanıra oynayacağım yarın amına koyayım. Abim öpüyorum. Pazartesi bekliyorum.
Kardeşim öpüyorum. Pazartesi görüşürüz. Hadi chat'e de çok selamlar.
Görüşürüz abi, bay bay.
Hoşça kal. İyi yayınlar.
Aleykümselam.
İyi yayınlar.
Aleykümselam. Bay bay. Bay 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 bay.
Bye.
Al işte Aleyna'dan da fırçayı yedik. Yeter gibi sanki diye. Şöyle bir
Abi ama Tolu'yu aramadın.
Oğuz abi sen de benim motorla kasaları takas yapalım mı?
yok Tolu şöyle yaptım. Haklı haklı haklı. Benim aşkım haklı. Benim aşkım haklı. Yeter. Chat yeter amına koyayım. Eğer Çağrı Ergün kabul etmeseydi Tolu'yu arardım ama Çağrı Ergün kabul etti. İddia hakkımı doldurdum. Hayır, iddia hakkımı doldurdum arkadaşlar. Maalesef. Bak Binogame'den kazandığım paraları iddiaya koydum.
Abi peki.
Şimdi eğer Tolu'yu da ararsam kendi cebimden çıkacak, bu beni sıkıntıya sokar. Bu beni sıkıntı.
Oğuz abi.
Tolu'yu arayayım orospuluk yapayım. Onda sıkıntı yok.
<laughs>
Tolu'yu arayayım orospuluk yapayım. Onda sıkıntı yok. Ama iddiaya middiaya girmem yani.
Bak şimdi şöyle düşün.
Aradığınız kişi şu anda meşgul.
Abo meşgulat.
Oo. Oğuz abi görüyor musun olayı?
Oo!
Yuh. My God.
Olayı gördün mü olayı?
Gördüm.
Oğluyla da iddiaya girdim, 4x kazandık.
Olmuyor mu?
3 kişi de girdi ya, sonra 4 oldu işte.
Bir dakika, ne attı?
Ne girdi lan?
Kanka sıçıyorum. Ha, kanka sıçıyorum diye fotoğraf atmış amına koyayım.
E abi samimiyet olacak.
Şimdi kim arıyor ya?
Kanka sıçıyorum diye foto attı.
Of, şimdi siyah beyaz sıçıyordur.
Evet arkadaşlar. Yarın BEŞİKTAŞ kazanır da veriyor.
Beşiktaş'ın oranına baktım da iyi abi.
<laughs> BEŞİKTAŞ kazanıra ne veriyor amına koyayım?
Abi sen kaybedeceğimizi düşünüyor musun gerçekten?
Beşiktaşlıyız, Beşiktaşlı, lay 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 kimse.
Kardeşim kaybedeceğimizi illaki böyle alttan bir düşünce var. Böyle alttan da olsa çok az da olsa böyle bir düşünce var. Ama kaybedersek sen neler olacağının farkında mısın?
Ben
Üf.
MS1
farkındayım ama ben bak rüyamda
Bak puan kaybı
3.24.
gördüm.
yapıyoruz. Puan kaybı yapıyoruz. Cengizhan Beller'le iddiayı kaybediyoruz. Çağrı Ergün'le iddiayı kaybediyoruz.
<laughs>
Ya bunları bir düşün amına koyayım.
Geldi geldi bak.
Abi ben rüyamda gördüm. 4-1 yeniyoruz.
Beyler ben size bir şey diyeyim mi? Beşiktaş'a 10.000 attığım vakit ne zarar ne şey.
Heh, ben onu düşündüm az önce biliyor musun? 3 oran olsa böyle.
3.24 oran. Beşiktaş'a
Abi Aleni
Abi kârda bile
10K
yenge seni vurur.
oluyorsun.
Beşiktaş'a 10K atarsam ne zarar ne ziyan.
Kârda oluyorsun abi. 10.000 10.000 10K kârdasın.
Berabere biterse de yarrağı yedik.
<laughs>
<laughs> Beyler berabere bitmez herhalde. 2-1 BEŞİKTAŞ kazanır. Sektere git. Nereye 2-1 BEŞİKTAŞ kazanır Tolu?
Abi berabere biterse yine kârdasın.
Tolu nereye biter amına koyayım?
Berabere biterse 10 kârdasın toplam.
Çocuğu.
Beşiktaşlıyım, 4-1 Fener yenecek. Abi ben bak size az önce Cengizhan'a söylediğim şeyi tekrarlıyorum.
Aynısını dedim.
Eğer BEŞİKTAŞ takımı bu son oynadığı maçtaki gibi Hatay'a, işte Göztepe'ye, Başakşehir'e, Kasımpaşa'ya oynadığı gibi bir oyunla çıkarsa karşımıza ben en az 3 atarız diyorum. En az. Bak en az 3 atarız diyorum ya.
4 atacağız.
Arda bu özgüven nereden geliyor kanki size?
K-Drop gifini tam yayının ortasına koy amına koyayım.
Rüyamda gördüm oğlum, rüyamda.
Nerede amına koyayım? Al amına koyayım.
Al. Fenerbahçeliyim 3-1 BEŞİKTAŞ alır. Tamam. Kardeşim seni banlıyorum o zaman.
Fenerli değil.
Kendine de iyi bak. Tamam mı?
Yeni takım bul.
Kendine de iyi bak. Kendine yeni bir takım bul. Bizimkilere güvenmeyen bağırmayan taraftar siktirsin gitsin.
Siktirsin gitsin.
Bağırmayan taraftar siktirsin gitsin. Aynen öyle. Fenerbahçeliyim 3-1 BEŞİKTAŞ alır. Victor Osimhen 1905. Senin ben yalanını sikeyim. Senin ben yalanını sikeyim Victor Osimhen 1905. Arkadaşlar ne olacak? Ne olacak? Ne olacak ya? Ne olacak ya?
Oğuz abi sana olayı söyleyeyim mi Oğuz abi?
Abdü söyle bakalım.
Abi Lyon maçı gibi olacak.
Abdullah.
Ha biz geleceğiz geleceğiz geleceğiz, atamayacağız atamayacağız atamayacağız. Siz bala göte bir tane atacaksınız ve bitecek mi maç?
Kontra atakla. Aynen öyle.
Öyle bir şey olmayacak.
Göreceğiz abi.
Öyle bir şey olmayacak. Oğlum biz Lyon muyuz amına koyayım? Biz Lyon'dan daha iyiyiz.
Değilsiniz. Aynen.
Uf ya.
Biz asla salmayız bu maçı bu arada. Kazandıracaklar falan çok saçma kelimeler yani.
BEŞİKTAŞ hiçbir şey yapamaz.
Peki Abdü, yarın BEŞİKTAŞ kaybederse ne diyorsun yönetime?
E abi ben bir şey demiyorum. Gel senle ben motoruma iddiaya gireyim, sen de bilgisayarla.
<laughs> Siktir git amına kodumun manyağı.
<laughs> Bilgisayarla motor diyor.
Siktir git amına kodum manyağı.
Lan oğlum Oğuz abinin bilgisayarlar pahalıdır benim motordan.
Ben motoru veriyorum diyor amına koyayım.
Tabii pahalı oğlum.
Rashica ve Immobile gol atar oyna. Ne diyorsun ya Tolu? Terbiyesiz. Ben asla böyle insanları kötü yola sevk etmiyorum. Mal Tolu. Terbiyesiz. Bir de insanlara böyle yap şöyle yap diyor.
Abi ben Avrupa maçında Beşiktaş'ın son maçta Immobile 2 isabetli atar dedim. Yattım.
Attı oğlum bir tane pezevenk.
Vay be. Fenerbahçe gol yemeden kazanır 3.32. İlk yarı karşılıklı gol 3.56.
Oynadım.
Mükemmel oran.
Abi ilk kere olabilir harbiden.
Bu maçtan karşılıklı gol çıkmaz.
Olur olur.
Deplasman iki yarıyı da kazanır 4.86.
Aynen abi sen bas bakalım ona.
Oyna, oyna, direkt oyna.
Abi sizin bu özgüveniniz beni bitiriyor ya.
7 kart 6 olursa 2 oran veriyorlar lan 7 kart altına.
Olur abi. Olur.
<clears throat> Ama 7 kart olursa hayır 7 kart alt.
7 kart üst mü?
Yani maksimum 6 kart olur.
Ha, anladım. Olmaz abi.
Jrokez Pro Clubs vs'si yakın zamanda. Tolu sizi sikeriz biz. İmkanı yok. Bizim takım çok iyi.
Evet.
İkeriz.
Bizim takım çok iyi oğlum. Biz tek rakibimiz kendimiziz.
Game changer'ım ben şahsen.
Bak sen beni Rivals'la VL'de domaltırsın ama bizim Pro Clubs takımı eğer günümüzdeysek dünya birincilerini getir.
Ama günümüzde değilsek büyük ihtimalle 5 falan yeriz. Öyle bir durum var bizim takımda. Tabi. Evet abi. Insider'a geçiyorum o zaman. Insider'a. Of, ne yaptık ya? Onunla konuştuk, bununla konuştuk. Şununla böyle olur dedik, bununla böyle olur dedik. Hay amına koyayım chat, beni niye durduk yere sıkıntıya soktunuz ya?
Market uygulaması yeni.
Ya maçın sıkıntısı bana zaten gerektiği kadar sıkıntı veriyordu. Ne yarra ama bir de bana şey yap.